K P S S P kırk sekiz sürecinde mutlaka bir dershaneye gitmemiz gerekir mi? Yoksa kendimiz çalışarak da iyi bir derece elde edebilir miyiz? Elbette ki bu sorunun cevabı kişiden kişiye göre değişmektedir. Eğer siz daha öncesinde bu sürece hazırlandıysanız, bilgilerinizin temeli sağlamsa ve kendinize güveniyorsanız elbette ki dershaneye gitmeniz gerekmez. Veya maddi durumunuz el vermiyorsa YouTube'daki mükemmel hocalarımızdan faydalanarak bu süreci de ilerletebilirsiniz. Alanında uzman olan bu hocalarımızın genellikle eğitim videoları ücretsizdir. Ücretli olanlar ise gayet uygun fiyatlı, yani çok da maddi açıdan büyük bir külfet getirecek boyutta değil. Bu durumda yapmanız gereken şey alan için yeterli kitapları alıp çalışmaya başlamak olacaktır. İkinci ihtimal ise dershaneye gitmek. Ne zaman dershaneye gitmek gerekir? Eğer siz yeni mezun olmuşsanız veya mezun olalı yıllar olmuşsa, K P S S sürecine hazırlanmaya yeni karar vermişseniz, daha öncesinde böyle bir serüvene atılmamışsanız, kendi kanaatim kesinlikle dershaneye gitmenizden yana olacaktır. Bu durumu daha anlaşılır kılabilmek için şöyle bir bilgi vermek istiyorum. İ B F mezunu olan arkadaşlar, örneğin ben siyaset bilimi ve kamu yönetimi mezunuyum. Üniversite eğitimimde anayasa hukuku, idare hukuku, mikro iktisada giriş, makro iktisada giriş, genel muhasebe gibi dersleri gördüm. Ama hukuk branşına ait diğer dersleri görmedim. Bizim müfredatımızda maliye dersine ait hiçbir ders yer almıyordu. Veya iktisat branşına ait uluslararası iktisat seçmeli ders olarak verilirken para banka, büyüme kalkınma, Türkiye ekonomisi gibi dersler yer almıyordu. Yani anlayacağınız mezun olduğunuz bölümün müfredatında P kırk sekiz derslerinin hepsi ne yazık ki yer almıyor. Parça parça olarak birkaç tanesini görmüş oluyorsunuz. Her branşın ana dalı olarak mezun olan öğrenciler, yani iktisat mezunuysanız iktisatta, maliye mezunuysanız maliyede, hukuk fakültesi mezunuysanız hukuk branşında veya muhasebe mezunuysanız muhasebe branşına ait netleriniz daha iyi olmakta. Ama bizim gibi arada kalan uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, ÇEKO gibi bölümlerin ne yazık ki P kırk sekizdeki sorumlu oldukları derslere dair gördükleri miktar daha az. Bütün bunları göz önüne aldığımızda bir dershaneye gitmek sizin için elbette daha olumlu olacaktır. Peki yüz yüze bir dershaneye mi gitmeliyiz yoksa online bir dershane mi bizim için daha iyi olacaktır? Eğer çalışan biriyseniz yüz yüze dershanenin maratonu size birazcık yorucu gelebilir. Ben tercihimi online dershaneden yana kullandım. Eğer o gün canlı derse katılım sağlayamıyorsam daha sonrasında videoları açıp tekrardan izleme imkanım oluyor. Veya genel tekrar yaparken bir yeri anlamadıysam videoyu tekrardan başa sarıyorum.
Dediğim gibi online dershane bu süreçte benim için daha iyi oldu. Ama siz eğer birisinin size yüz yüze temas halinde bir şeyler anlatmasını istiyorsanız tabii ki diğer dershaneleri de tercih edebilirsiniz. Mutlaka dershaneye gitmek zorunda değilsiniz. Sıfırdan başlayan bir insan da oturup YouTube gibi platformlardaki hocalarımızın derslerini izleyerek veya kaynakları iyi değerlendirerek disiplinli ve istikrarlı bir çalışmayla iyi bir puan elde edebilir. Bu süreci tek başınıza yönetirken mutlaka diğer dershanelerin Türkiye genelinde yapmış oldukları denemelere katılmanızı öneririm. Hangi branşta daha başarılı olduğunuzu, eksiklerinizin neler olduğunu daha iyi analiz edebilirsiniz. Zaten bu Türkiye genelinde yapılan denemelerin ücretleri de aşırı pahalı olmuyor. Tüm bu süreci değerlendirdiğimizde isterseniz dershaneye gidin, isterseniz kendiniz çalışın. Gerçekten K P S S P kırk sekiz çok yoğun bir mücadele, disiplin ve istikrar isteyen bir süreç. Vazgeçmeden yola devam ederseniz mükafatı da gerçekten büyük olan bir süreç diyebiliriz arkadaşlar. Tabii ki bunların hepsi benim kendi kişisel düşüncelerim. Kendiniz için uygun programı siz daha iyi bilirsiniz arkadaşlar. İyi çalışmalar.